Sırbistan merkezli yönetilen grupların Kosova'nın kuzeyinde başlattıkları eylemler sonucunda yaşanan çatışmalar sonrası NATO kapsamında görev yapan on bir İtalyan asker yaralandı. Kosova'nın kuzeyindeki Zveçan Belediyesi önünde eylem düzenleyen Sırplar ile NATO'nun Kosova'daki barış gücü birlikleri arasında arbede yaşandı. NATO Barış Gücü, belediye binası önündeki kalabalığı göz yaşartıcı gaz kullanarak dağıtmaya çalıştı, protestocular NATO barış güçlerine sert cisimler atarak karşılık verdi. Göstericiler ara sokaklardan belediye binası önünde bulunan barış güçlerine saldırmaya devam ediyor. Yaşanan arbedede, silah seslerinin duyulduğu, bölgede bulunan Kosova polisine ait aracın kundaklandığı ve iki taraftan da yaralıların olduğu belirtiliyor. Kosova Cumhurbaşkanı Vjosa Osmani, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, suç çetelerine dönüşen Sırp yasa dışı yapılar Kosova polisine, NATO barış gücü görevlilerine ve gazetecilere saldırdı. Bu kabul edilemez şiddet eylemleri herkes tarafından kınanmalıdır. Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić'in Kosova'nın kuzeyini istikrarsızlaştırma yönündeki emirlerini yerine getirenler adaletle yüzleşmeli ifadelerine yer verdi. İtalya Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı Antonio Tajani, Kosova'daki son gelişmelere dair Twitter hesabından yaptığı paylaşımda, Kosova'da Sırp göstericiler ile Kosova polisi arasındaki çatışmalarda yaralanan NATO Barış Gücü Misyonu askerlerine dayanışmamı belirtmek istiyorum. Aralarında üçü ağır ancak hayati tehlikesi olmayan on bir İtalyan askeri de var. İtalyan askerleri, kendilerini barışa adamaya devam ediyor ifadelerini kullandı. Kosova Başbakanı Albin Kurti ise Tajani ile yaptığı telefon görüşmesinin ardından Twitter hesabından açıklama yaptı. Kurti, mesajında, ikimiz de içinde bulunduğumuz zamanın, Kosova ile Sırbistan arasında varılan temel anlaşmanın uygulanmasını ve kuzeydeki durumun sakinleştirilmesini gerektirdiği konusunda hemfikirdik ifadesini kullandı. Kosova Gazeteciler Derneği, bölgede bulunan çok sayıda gazeteciye ve araçlarına Sırplar tarafından saldırıldığını bildirdi. Sırbistan Savunma Bakanı Milos Vucevic, Sırp ordusunun ülkenin Kosova sınırına konuşlandırılacağını söyledi. Vucevic, Sırbistan Radyo Televizyonu'na yaptığı açıklamada, ordunun teyakkuzda kalmaya devam ettiğini ve yerel saatle on dörde kadar ülkenin Kosova sınırına konuşlandırılacağını ifade etti. Bölgedeki sorunun politik yollarla çözülmesini beklediklerini kaydeden Vucevic, Sırbistan Genelkurmay Başkanı Milan Mojsilovic'in, Kosova'daki Sırpların güvenliğini korumakla sorumlu NATO'nun Kosova'daki barış gücü yetkilileriyle irtibat halinde olduğunu dile getirdi. Sırbistan Başbakanı Ana Brnabić de Kosova'nın kuzeyinde yaşananlara ilişkin, durum oldukça zor ve gergin. Hatta durum hiç bu kadar zor olmamıştı değerlendirmesini yaptı.
NATO'nun Kosova Barış Gücü, Kosova'nın kuzeyinde gerginliğin yükseldiği bölgede varlığını artırdığını bildirdi. NATO Barış Gücü'nden yapılan açıklamada, son gelişmelerin ardından bu sabah dört belediyede mevcudiyetin yükseltildiği belirtilerek, taraflara, gerginliği körükleyecek eylemlerden kaçınmaları çağrısında bulunuyoruz, denildi. NATO Barış Gücü'nün Birleşmiş Milletler'in bin dokuz yüz doksan dokuzda verdiği yetki uyarınca Kosova'da güvenliği sağlama amacı bulunduğu hatırlatılan açıklamada, Barış Gücü'nün bu yetki çerçevesinde tarafsız bir şekilde gerekli tüm adımları atmaya hazır olduğu kaydedildi. Açıklamada, NATO Barış Gücü'nün komutanının Kosovalı ve Sırp askeri temsilcilerin yanı sıra A B misyonu EULEX ile temas halinde olduğu, Belgrad ve Priştine yönetimlerine normalleşme ve barışı hedefleyen A B öncülüğündeki diyalog süreci içinde çalışmaları çağrısı yapıldığı vurgulandı. Öte yandan Ermenistan Silahlı Kuvvetleri Azerbaycan mevzilerine saldırmaya devam ediyor. Azerbaycan Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada, Ermenistan'ın on dokuz saldırı gerçekleştirdiği belirtildi. Açıklamada, saldırıların dördünün Ermeni Silahlı Kuvvetleri birliklerinin Tovuzgala iline bağlı Çınarlı Aygepar, Basarkeçar iline bağlı Zarkent yerleşim yeri bölgelerinden Azerbaycan ordusunun Tovuz ilinin Esrik, Çırdahan, Elibeyli, Kelbecer ilinin Demircidam ve İstisu yerleşim bölgesindeki mevzilerine gerçekleştirildiği belirtildi. Diğer on beş saldırının sözde Rus barış güçlerinin geçici olarak konuşlandığı topraklardaki yasadışı Ermeni silahlı gruplarının bulunduğu mevzilerden Azerbaycan ordusunun Ağdam, Şuşa ve Kelbecer ili bölgelerindeki mevzilere gerçekleştirildiği kaydedildi. Savunma Bakanlığı ayrıca Ermeni silahlı gruplarının Ağdam, Hocavent, Şuşa, Laçın ve Kelbecer yönlerindeki mevzilerine saldırı girişimlerini önlediğini bildirdi. Diğer yandan Azerbaycan Karabağ'daki ayrılıkçı Ermeni teröristlere teslim olun çağrısında bulundu, ancak ayrılıkçılar kabul etmedi. Azerbaycan medyasında yer alan haberde, ayrılıkçılar, Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in teslim olun çağrısını ve af olasılığını ciddiye almak istemiyor gibi görünüyor. Gün içinde yaptıkları açıklamalarda, bağımsız ülke olmaktan bahsediyorlar, teslim olmayacaklarını söylüyorlar ve öyle görünüyor ki, uluslararası düzeyde kabul gören herhangi bir açıklamanın veya Bakü'ye yapılan çağrıların pratik bir tarafı olmamasına rağmen, Ermenilere yönelik terör iddiasıyla uluslararası kuruluşlara çağrılarını artırma niyetindeler. Bu durumda Bakü'nün pratik adımlar atmaktan başka çaresi kalmamış, hatta Aliyev'in üçüncü bir davet olmayacak ya boyunlarını büküp gelecekler ya da artık olaylar farklı gelişecek şeklinde açıklama yapması dikkat çekiyor. Olayların bu yönde gelişmesi beklentisini artırıyor denildi.
Öte yandan Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşın dört yüz altmış birinci gününe girilirken, saldırı ve çatışmalar devam ediyor. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı tarafından yapılan açıklamada, Rusya'nın X yüz bir ve beş yüz elli beş seyir füzeleri ve İran yapımı Şahid yüz otuz altı insansız hava araçlarıyla saldırıları gerçekleştirdiği ifade edildi. Rus ordusunun kırk füzesinden otuz altısının, otuz sekiz adet Şahid yüz otuz altı insansız hava aracının otuzunun da Ukrayna Hava Savunma Birlikleri tarafından düşürüldüğü kaydedildi. Rusya'nın başkent Kiev on bir İskender balistik füze saldırısı gerçekleştirdiği, hava savunma birlikleri tarafından on bir füzeyi de vurduğu aktarıldı. Rusya'nın altmış iki hava, elli dört çok namlulu roket atar saldırısı gerçekleştirdiği, Ukrayna ordusunun yirmi yedi Rus saldırısını püskürttüğü kaydedildi. Genelkurmay ayrıca Rusya'nın kayıplarını da açıklayarak, Rus ordusunun iki yüz yedi bin dört yüz kırk askerini kaybettiği, üç bin sekiz yüz iki tank ve yedi bin dört yüz altmış dokuz zırhlı aracın da imha edildiği belirtildi. Açıklamada, üç bin dört yüz kırk beş topçu sistemi, beş yüz yetmiş beş çok namlulu roket atar sistemi, üç yüz otuz iki hava savunma sistemi, üç yüz on üç uçak, iki yüz doksan sekiz helikopter, üç bin doksan iki insansız hava aracı, bin yüz yedi seyir füzesi ve altı bin iki yüz on dokuz adet çeşitli modelde askeri aracın imha edildiği kaydedildi. Rusya'nın başkenti Moskova ve etrafındaki yerleşim yerlerine insansız hava araçlarıyla saldırı düzenlendi. Moskova Belediye Başkanı Sergey Sobyanin, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, sabah erken saatlerde insansız hava aracı saldırıları sonucunda bazı binalarda hafif hasar meydana geldiğini bildirdi. Şehrin acil durum görevlilerinin olay yerinde olduğunu kaydeden Sobyanin, durum tespiti yapıldığı bilgisini paylaştı. Sobyanin, hali hazırda kimse ciddi şekilde yaralanmadı. Lütfen yalnızca resmi kaynaklara güvenin ve doğrulanmamış bilgileri yaymayın ifadelerini kullandı. Moskova Bölgesi Valisi Andrei Vorobyev de sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, bazı bölgelerde duyulan patlama seslerinin hava savunma sistemlerine ait olduğunu belirtti. Vorobyev, Moskova'ya yaklaşırken, birkaç insansız hava aracı düşürüldü. Halktan sakin olmasını rica ediyorum. Tüm acil servis görevlileri çalışıyor. Bilgilendirme yapacağız dedi. Rus haber ajansları, Moskova içerisinde iki farklı caddede bulunan konutlara insansız hava araçlarının isabet ettiğini bildirdi. İnsansız hava araçlarının isabet ettiği binaların cephelerinde hasar oluştuğu bilgisine yer verilen haberlerde, yaralı ya da ölü olmadığı ifade edildi.